Ya çok sıkıldım. Zaten evde de tekim. Ne yapabilirim ki? Dışarı mı çıksam acaba? Hava da kararacak gibi değil. Hava da kararacak gibi sanki. Ne yapacağım ben acaba? Dur birazcık oturayım, düşünürüm sonra. Vay canına, karşıdaki eve bak, ne kadar garip. Acaba o eve sızarsam beni banlarlar mı? Neyse boş ver kızım, makyaj yap ve çık sen. Şöyle. Tamamdır. Aa, bugün benim sporum vardı. Spora geç kaldım. Hemen giyinmem lazım. Oh, giyindim çok şükür. Bir dakika, bende bir farklılık var sanki. Hemen şu karakterler şeyine gidelim. Tamam. Farklılık yokmuş. Sadece bir şey olmuş. Hadi spora. Bam bam. Ah, bu da kim be? Hemen evimi kilitledim tabii ki de. Başka yapacak bir şey yoktu. Öldüreceğim ama. Ne? Dur, tabii ki hayır ya. Sizle uğraşmak istemiyorum. Gidin evimden. Ne oldu? Şimdi şunu birazcık koyalım.
Bilgi kopyacı demiş. Deniz'de. Seni mi kopyalıyor? Senin aynısını mı yaptı? Kopyacı.
Aa, kopyalayabilir arkadaşlar.
Aa, burada. Orçun nereye gitti?
Para kavarıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Hızlıca gitmem lazım. Hemen arabamı... Şu araba güzel. Hatta bisiklet ya. Öf, geç kaldım işte. Perdelerimi de kapatayım. Hemen spora gitmem lazım.
Yeri yani kolayın da kolayı arkadaşlar.
Sabahlamak istiyorum bu gece.
İçerideyim. Biraz oynayalım mı?
Oynayalım, hadi bakalım.
Hemen gitmem lazım. Öf. Hiç sevmiyorum. Her zaman burada takılıyorlar. Evinize gidin kardeşim. Neyse şöyle bisikletimi şuraya katayım. Oo. Bu arada size haberim var ki sinema salonun harici her yer değişti. Dışarıdan falan görmüşsünüzdür. Burada birkaç tişört. Podyum salonumuz var. Bıdı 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 bıdı. Hemen şuraya geçeyim şöyle. Bıdı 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 bıdı. Hemen şöyle gidelim. Burada böyle yerler falan var. Ben size yeni yerleri göstereceğim ama ilk başta biraz spor. Koş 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 koş. Koş koş koş. Of, çok sıkıldım koşu koşu ya. Hiç arkadaşım da yok. Ne yapacağım ben? Boş ver kızım. Takma kafana. Şimdi o tişört yerler, mağazalar, bla bla bla. Dans en sevdiğim. Na na ni na na na. Dibi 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 dibi. Tip tap tip tap tibarap tibarap. Blocks. Hemen kulübe gitmeliyim. Hemen hemen hemen. Şuradan arabamı alayım. De. Tamamdır. Kulüp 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 kulüp. Kulüp en sevdiğim kulüp en sevdiğim. Kulüp bitince de kesin şuraya çıkacağım. Kulüp bitecek. Dans etmeye ne deriz? Woohoo, eğlence.
Hah. Oo! Ya biraz pasta yemenin anlamı nedir? Nom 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 nom. Nom, nom. Çok çok güzeldi. Ay kim bıraktı bu pastayı be? Halam mı geldi? İş salonuma geldim. En sevdiğim yerim. Ne, kim bunu böyle yapar? Ne cüret bu? Yamuk burası efendim. Neyse. Yarın çok işim var ve de çok uykum geldi. Eve gidip her yerde aniden uyuyabilirim. Eve yürüyerek gideceğim. Arabayı da silerim. Eve mi ışınlansam acaba? Işınlan. Geldim. Çok uykum var ya. Perdelerimi zaten gitmeden her zaman kapatırım. Hemen ışıklarımızı kapatacağız.
Arkadaşlar ben de o sırada size kasayı
Tüm ışıkları kapatacağım ve de uyuyacağım.
Şöyle bir yatak koyduğum zaman direkt kasaya gidiyor.
Burayı en son kapatırım diye düşünmüştüm. Ağaç kokusun ama güzel gelmiyor da yok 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 Allah. Başka odalarda olabilir mi? Ay, burası çok aydınlık. Her yeri kapattığımdan emin olmalıyım. Al bak bir yer daha ama artık çok uykum var, sıcak. Odaya gitmem lazım. Ay. Koş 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 koş. Pijamalarımı giyeyim hemen şuradan. Şuradan pijamalarımı giyeyim.
Ha, hazırım artık. Uyuma vaktim ama ilk başta saçımı yapmam lazım. Hemen saçımı yapayım. Da saçımı da böyle yaptım. Güzel oldu. Yapmayı çok seviyorum ama perdeleri 2 dakikalık açacağım. Şu karşı evde ne var ki? Bomboş. Ha, hiçbir şey de yok. Neyse. Kapat artık. Kameraları da kontrol et. Hemen kontrol. Evimizin kontrolünü yapalım ki bir şey olmasın. Evet. Evet. Tamamdır. Artık uyuyabilirim. Sleepy. Sleep. Sabah olmuş. Perdeleri de açayım şöyle. Kapım yine çalıyor. Hemen ev kameralarını kontrol edeceğim. Ne? O da neydi öyle? Kapıyı açmayacağım. Neyse, dün akşam çok rahat ve de çok güzel uyudum. Hemen üzerimi değiştirmem lazım ama ilk başta tuvalet. Tuvaletimizi yaptık. Üzerimizi değişelim hemen. Ha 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 ha. Giyindim artık. Çıkayım artık. Aa, ışıkları yakmayı unuttum. Artık ışıklarımı kapatmayacağım. Hepsini açayım. Aydınlık ışık ver.
Aa, ne değişti ki şu anda?
Alt kata bak. Alt kat da biraz korkutucu. Aa, ne yapıyorsun?
Ve Ayaz'ın uçması lazım. Sürekli etrafta dolaşıyor.
Şurayı da kapatmayalım. Kontrol edeyim. Yanlışlıkla açmış olabilirim. Neyse, bugün yüzmeye gitmek istiyorum. Yani bir yerlere gezmek istiyorum. Kapımı kilitleyeyim. Hemen arabamızı çıkartalım. Hangi arabayla gidecek bakayım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım, ben olsam şu bir tane beyaz var. Bununla gideceğim. Ne? Evimi nasıl soydular?
Öf, bir kere de bir şey yaşamayayım ya. Kapıyı açık bırakmış olmalıyım. Dün akşam çok uykuluydum. O yüzden kapıyı açık bıraktım kesinlikle. Kesin koşarak ışınlandı. Al, paraların hepsi çalınmış. Hemen şifreye de gireyim. Bir şey olmaz, boş verelim. Çalsanız da çalmasanız da bana ne. Hepiniz çok kötüsünüz zaten. Sizi hiç sevmiyorum. Şu arabamla gideceğim. Bir sürü aracım var. Kütüphaneye gideceğim. Kahve içmeyi severim. Bir dakika. Hangisine girsem ki? Postacı mı? Dur bir dakika. Gizli mekanımı açacağım.
Abi kurtar. 3 saniye kaldı, ben yetişemem. Arkadaşlar
Neredeydi ya? Kaç gündür geliyordum. Nasıl bilemem?
Ondan sonra
Yoksa kısa yoldan mı gitmem lazım?
İlk kurtardı arkadaşlar. Şimdi bakalım oyun modu seçelim. Oyun modu yok. Tamam, bul gel.
Havuzdan gideceğim. Kahve içmeyi de boş ver artık. Sonra yaparız. Orada birkaç plan yapmak istiyorum. Atlamam lazım ama zaten ıslanmam ki. Şuradan böyle girdim ha. Gidelim. Ben sadece yürüyeceğim yani.
Arayıcı kim acaba? Sizce kim? Bilge bir tek Bilge.
Geldim. Güzel. Şimdi şu ışığa dokunalım bakalım. Gizli mekanı da açtık.
Ya Bilge normal oynamıyor arkadaşlar. Bilge böyle
Işığımızı da yakalım.
Hemen kameralarımıza bakmayı da unutmayalım. İyi ki her yere kamera taktırdım ya. Bu gizli ajan işini çok seviyorum. Her yeri görebiliyorum. Şimdi ajan olmayı seviyorum. Hı? Orada neler yazıyor? No 22 aile RP 22 aile RP. Oraya gideceğim. Evime ışınlanacağım.
Karşıda çok kişi var. Geliyor Bilge geliyor arkadaşlar.
Şuradan çıkalım hemen.
Canavar gibi geldi arkadaşlar. Canavar gibi gidecek herhalde. Şu anda düşünüyor. Acaba geliyor.
Şunu kapatalım. Hı. Buradan da çıkacağım artık. Tamamdır. Şimdi hemen eve ışınlanacağım. 22'ye gitmem gerekmiyor muydu? Arabayla. Money yes, honey, I neyse. No 22 aile RP, no 22 aile RP. Evet, bunları az önce burada gördüm, hatırlıyorum. Ben de çok eminim. 22'ye gideceğim. No 22, 22, 22, 22. Burası 18, 21, 22'de şuradan bir tanesi. 22. Mükremin. Selam yazalım bakalım. Ben komşunuzum. Ben komşunuzum. Komşunuzum.
Ya nereleri nereleri biliyorsun ya?
Pasta
Bak şurada bir daha canaya git. Aha, koş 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 git oraya.
getirdim yazalım.
Bak yanına gidiyor, kafasını sallıyor Ceren'in yanına. Koş koş gir oraya. Sen daha hızlısın Bilge, yakalayabilirsin. Yakalayacağım.
Tamamdır. Onları tespit ettim.
Koş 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 koş. Bilge işte.
Hızlıca gitmem lazım. Beni her an fark edebilirlerdi. Ajan işi çok zor ve de çok karmaşık. Ve de bunu tek başına yapıyorsun. Bu nasıl bir şeydi kardeşim? Neyse, nereye gideceğim bugün acaba? Neyse. Çatıya çıkmak istiyorum. Çatıya küçük bir ev yapabilirim. Ya da ben evimi değiştirmek istiyorum artık. 10 dakikada beklemeyeceğim.
Güneşi de ortada, Ceren'i de ortada. İkisini de yakalamıyor.
Şu anda evlerin karşıma çıkmasını bekliyorum. Ama beklerken çok da kızgınlaşıyorum. Sadece VPN'liler gözüküyor.
Kaydırak olduğunu ve oradan düşeceğini bildiği için zaman kaybetmemek çok akıllı.
Ne? Hayır. Bu evi istemedim ben. Hayır aslı. Tabii ki de hayır. Sileceğim. O evi bir daha asla almayacağım.
Bilge, şurada sapık var, orada sapık var. Bilge gel.
VPN. VIP. VIP. Hepsi VPN ya. Ne? Bu nasıl bir şeydir? Hepsi VPN.
Sen de ben varız daha. Arkadaşlar ben de
Tamam, beklemem lazım. 10 dakika hem de. Olsun, ben de o sırada gün batımını falan izlerim. Dur. Olmadı. Çık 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 çık. Bu arada Arıgilleri izlemeyi de unutmayın. Onların kanalında abone olun. Çünkü onları çok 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 ama çok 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 seviyorum ve de şu anda Arıgiller bile izliyorum ben video çekerken.
Evet.
Aha. Oturacağım.
Chat'e bakın. Chat'e bakın. Zombi oldu mu? Seçiyor tamam. Harika harika oldu harika.
Hava kararıyor. En güzel şey bu. Bir tane koltuk katacağım.
Bakalım.
Then just wanna take like me. Iıı.
Ben de kendimi seçtim zaten. Aa, bir tane arayıcı.
Bunun içi berbat. Neyse. Bunu da silmek istiyorum.
Ay arkadaşlar ben burada yalnız siz o vakitlerde siz de yapmanız gereken şeyleri söyleyeyim.
Neyse. Bla bla bla.
Aşağıda kırmızı abone olun.
Gelelim.
Abone olmak
Birazdan ajanlığa gideceğim.
like
Yani gitmem gerekiyor.
videomuz en az 5000 like alsın arkadaşlar.
Acaba şuradan şöyle içeri girebilir miyim?
Değil mi? Evet. Tabii ki de. Bedava beleş arkadaşlar. Bakın abone olmak, like atmak, bildirimleri açmak paralı değil. Hemen 2 dakika oynatıp yapıyorsunuz ve abone olmuş, like atmış oluyorsunuz. Hadi sizler de yapın bakalım. Abone olup like atın ki Roblox açılsın arkadaşlar.
Düştüm. Bakalım buradan içeri girebilir mi?
Roblox haberiniz olsun. Öyle diyorlar çünkü. Hadi bakalım.
Kaç tane kaldı?
Aa.
Döndüm. Dolaştım. Ama yine aynı. Bir dakika.
Arkadaşlar bunu seviyorum.
Ben yalan mı?
Çünkü arkadaşlar hani bir tane kişi yapınca o kişi ölmüyor. Ay, oraya nasıl çıkacağım?
Şuraya çıkabilmem lazım. Çıkmam lazımmış. Bla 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 bla. Hepsini sil. Hepsini sil. Atlayarak git.
Sen beni saf mı sandın lan? Zombi 2.
Yağacak gibi hissediyorum. Neyse boş verelim. Yağmur falan da yağmaz. Artık eve döneceğim. Sıkıldım burada.
Hayır ama ben güneş hediyeyi aldım.
Paraşüte bırakıp gidiyorum.
Anne. Neredesin?
Anne ben zombi değilim gerçekten.
Part 2'de görüşürüz ve de Part 2 gelmeden birkaç video daha çekeceğim. Yani onun için kanalıma abone olun, like atın. Bir de ding dong, ding dong, ding dong, ding dong bildirimleri açın. Çünkü bildirimleri açmazsanız size benim çektiğim videolar gelmez. Siz fark edemezsiniz. Böyle her gün bildirim gelecek. Her gün hem de. Öyle düşünün. Siz zaten bildirimlerimi biliyorsunuz. Bu arada video çekmeye devam edeceğim. Asla da bırakmayacağım.
Aha. Ege ve Murat'ı bulamıyormuşuz. Ebru'yu abimi
Karakterlerimi göstermemi istiyor musunuz?
Güneşi bilgi havalı
Şimdi bitmeden bir kere göstereceğim. Bu birinci karakterim. Bu ikinci, bakmayalım.
Gördüğünüz gibi.
Dörde bakalım bir.
Harita
Dörtte bu. Beşte bir şey yok. Altıda da bir şey yok. Üç tane kıyafetim var. Pijamam. Onum, bunum, şunum işte. Bla bla bla. O zaman bu karaktere devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.